Aksaray Dağılgan Stadyumu'ndan mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Bugün Talas Gücü Belediyespor, Sincan Belediyespor'la Aksaray'da Dağılgan Stadyumu'nda karşı karşıya gelecek. İlk on birler belli oldu. Hemen onları aktarmak istiyorum. Talas Gücü Belediyespor kalede Çağrı'yla başlıyor. Ömer Çoban, Osman Buğra, Uysal, Ramazan Taş. Oynadı Akın'la. Akın kontrol edebilse hiç şüphesiz çok tehlikeli olacak ama top yine Talas Gücü Belediyespor'da kaldı. Ramazan. Ramazan. Halil Aslan çıkın diyor öğrencilerine. Ramazan yaptı. Bir kafa ve gol! Gol, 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 gol! Şimdi yaptı ortayı. Akın Arıcan açıldı. Ramazan ve gol! Gol, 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 gol! Talas Gücü Belediyespor farkı otuz sekizinci dakikada ikiye çıkarıyor. Talas Gücü Belediyespor iki, Sincan Belediyespor sıfır. Golün adı Ramazan Taş. Sevgili izleyiciler, bu karşılaşmaya da yoğun talebinizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Bu maçı sosyal medya hesaplarımızdan naklen takip ederken aynı zamanda artı dijital medya platformlarından da canlı olarak izleyebilirsiniz. Ercan'dan ama isabetsiz bir pas. Şimdi savunma arkasına bir top. Aman dikkat ve top ağlarda gol. Sincan Belediyespor farkı bire indiriyor. Golün sahibi Sincan Belediyespor'da Osman Talha Kotaran. Kale boş. Kaleye doğru. Kaleye doğru gidiyor. Top ağlarda ve gol. Ve maç bitti. Kayseri, Kayseri kazandı.
Çıkarma ihtimalleri var. Belki de hiç ekstra playoff oynanmayacak. İnşallah dileğimiz böyle olur. Belki bayrama biz çifte bayram yaşayarak gireceğiz.
İmkan bulamıyorlar. E, Kayserispor da Süper Lig'de olduğu için.
Olur mu?
Öyle olmasa bile bu takım böyle oynarsa alır.
Bizde Metin Köse Dağı'nda yorumları bu şekildeydi diyelim.
Çıkar. Aynen.
Onlar kendi işine baksın. Biz kupayı kaldıracağız Allah'ın izniyle.
Bizler inandık. Biliyorsun seyircimiz inandı. Sizler sağ olsun inandı. Güzel de bir başarı geldi.
Söylersin.
Vallahi çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Hakikaten e, anlatılmaz duygular. Hele inşallah üçüncü lige de adım attığımız zaman çok daha mutlu olacağız.
Galibiyet.
Ee, öncelikle e, teşekkür ediyorum buraya kadar geldiğiniz için. Ee, yani şampiyon olduk. Daha bunun e, tarif edilemez yani bu.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Evet, oraya dönelim Naim. Alt yaş kategorileriyle Talas Gücü Belediyespor birleşmiş durumda.
Çok sağ olun. Taraftarımız, başkanımız, altyapımız, A takımımız, Kayseri'mizin önde gelen bütün hocalarımız, abilerimiz, herkes buradaydı. Bize çok e, destek verdiler. Hepsine ayrı ayrı sonsuz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Biz başından beri zaten e, gruptan çıkacağımıza inanıyorduk. Ama biraz gecikmeli olsa da e, biz inancımızdan zerre kadar bir şüphemiz olmadı.
Nehir'le de az önce röportaj yaptım.
Evet, Nehir de benim kızım. Çok mutlular. Kızlarım Asya gel kızım buraya.
Evet, Asya da burada.
Şampiyonlukta bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Ailem de, hanımım da. Çok sağ olsunlar. Ee, diyecek fazla bir şey yok. İnşallah üçüncü lig.
İnşallah.
Yolun sonu üçüncü lig diyoruz. Bir maçımız kaldı. Onu da alıp Kayseri'ye bir üçüncü takımı çıkartacağız inşallah.
Üzerine karelerini çektin, neler söylersin? Aşağıda durum nasıldı? Ben tribündeydim.
Dediğin gibi aşağıda ayrı bir ambiyans vardı. Hele son dakikada o kalenin ağır ağır topun kaleye doğru gitmesi inanılmazdı. Bir anda herkesin sahaya inmesi, burada ayrı bir ambiyans vardı.
Bu gurur hepimizin, bu gurur tüm şehrin, bu gurur Kayseri'nin. Hayırlı uğurlu olsun. Darısı son maça. İnşallah o maçı da kayıpsız bir şekilde geçip artık Kayseri'ye üçüncü lig takımı kazandıralım. Profesyonel liglere artık ikinci bir takımımızı atalım sevgili izleyiciler. Talas Gücü Belediyespor üç, Sincan Belediyespor bir, grup şampiyonu Talas Gücü Belediyespor diyelim ve yayınımızı buradan noktalayalım efendim.